‘Suzan Suzi’ filminin galası yapıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Diyarbakır Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen ikinci Uluslararası kapsamında düzenlenen Diyarbakır Kısa Film Festivali sürüyor. Festival kapsamında sanatçı Bedri Ayseli'nin başrol oyuncusu olduğu ‘Suzan Suzi’ filminin galası yapıldı. Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen galaya Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan ve Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi'nin yanı sıra aralarında sanatçı ve gazetecilerin de olduğu çok sayıda sanatsever katıldı. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, gösterimde sanatçı Bedri Ayseli, yönetmen Ahmet Hoşsöyler, yapımcı Ahmet Edebali ve filmde emeği geçenlere plaket takdim etti. Sanatçı Bedri Ayseli, filmi ‘Suzan Suzi’ türküsünden esinlenerek çekmeye karar verdiklerini söyledi.
Bedri Ayseli bu, bu hikayede Diyarbakır'ı ve Diyarbakır insanını anlatmaya çalışmış.
Filmi büyük bir emekle çektiklerini anlatan Ayseli, şöyle konuştu.
Böyle bir hikaye çok hoşuma gitti.
Bu filmin çekimleri için bütün Diyarbakır bize kucak açtı, herkes elini taşın altına koydu ve güzel de bir film oldu.
Ee, kabul ettim. Ee, yapımcı dostumuzla götürdük, Ahmet Edebali. Ee, onun da hoşuna gitti.
Ancak biz bu filmde geçmişi değil, günümüzü anlattık.
Birlikte yapmaya karar verdik. Diyarbakırlı dostlardan destek gördük.
Bugün de galamızı yaptık.
Bu hikaye herkesin bildiği bir hikaye.
Bize destek veren herkese teşekkür ederiz.
İşte bir Süryani ile bir Müslüman aile eski devirde, çok eski devirde.
Filmin hikayesinin sanatçı Bedri Ayseli tarafından kendisine getirildiğini söyleyen yönetmen Ahmet Hoşsöyler ise, bu filmin hikayesi bana geldiğinde okudum ve çok beğendim.
Tabii efsane, gerçekten olmuş mu? Efsanelerde bilinemez.
Bedri Ayseli bu hikayede Diyarbakır'ı ve Diyarbakır insanını anlatmaya çalışmış, çok hoşuma gitti ve yapımcı dostum Ahmet Edebali'ye götürdük, o da çok beğendi ve çekmeye karar verdik.
Ancak biz bunu günümüze çevirdik. Günümüzde de hala böyle şeylerin anlatıldığını e, anlatmaya çalışıyoruz. E, eski hikayeden de küçük bir parça koyduk.
Bu filmin çekimlerinde Diyarbakırlı dostlarımızdan destek gördük.
Ama biz de bu filmi yaparken Diyarbakır'ın, Diyarbakır'ın muhteşem desteğini aldık.
Yönetmen Ahmet Hoşsöyler, filmin trajik bir aşk hikayesini anlattığını ifade etti.
Açıkçası yapım açısından buraya gelirken biraz tedirgindik.
Hoşsöyler, bu hikaye aslında herkesin bildiği bir hikaye.
Yani acaba Diyarbakırlı bizi gerçekten sever mi? Ee, bu filme destek olur mu diye biraz böyle şey halindeydik, tereddüt halindeydik ama gelince inanılmaz bir ilgiyle karşılandık.
Süryani bir aile ile Müslüman bir aile arasında çok eski bir devirde geçen bir hikaye, biz bunu günümüze çevirdik.
Hala Diyarbakır'a geldiğimizde çok sayıda dostumuz oldu burada.
Günümüzde de hala böyle şeylerin olabildiğini anlatmaya çalıştık. Eski hikayeden de küçük bir parça koyduk, şeklinde konuştu.
Ee, Bedri Bey çok seviliyor Diyarbakır'da ve bütün kapılar açıldı bizim için.
Yapımcı Ahmet Edebali ise, büyük bir ilgiyle karşılaştıklarını ifade ederek, Diyarbakır'a geldiğimizde çok sayıda dostumuz oldu.
Gerçekten yani hiçbir e, izin problemi veya çalışma problemi yaşamadık. E, güzel de bir film oldu.
Burada Bedri Bey'i çok seviyorlar. Diyarbakır'da bütün kapılar bize açıldı ve hiçbir problem yaşamadık ve güzel bir film oldu, dedi. Galanın ardından düzenlenen söyleşide seyirciler, film ile ilgili düşünce ve sorularını film ekibine sorma fırsatı buldu.
Bütün Diyarbakır kucak açtı bize. Herkes elini taşın altına koydu. Güzel de bir film oldu. Ancak şöyle, biz o zamanla değil, bu zamana uyarlayarak yaptık bu filmi. Ve bugün de galasını yapıyoruz.
Bedri Ayseli bu, bu hikayede Diyarbakır'ı ve Diyarbakır insanını anlatmaya çalışmış. Böyle bir hikaye. Çok hoşuma gitti. Ee, kabul ettim. Ee, yapımcı dostumuza götürdük. Ahmet Edebali. Ee, onun da hoşuna gitti. Birlikte yapmaya karar verdik. Diyarbakırlı dostlardan destek gördük. Bu hikaye herkesin bildiği bir hikaye. Ee, İşte bir Süryani ile bir Müslüman aile eski devirde, çok eski devirde. Tabii efsane gerçekten olmuş mu? Efsanelerde bilinemez. Ancak biz bunu günümüze çevirdik. Günümüzde de hala böyle şeylerin anlatıldığını e, anlatmaya çalışıyoruz. E, eski hikayeden de küçük bir parça koyduk.
Ee, ama biz de bu filmi yaparken Diyarbakır'ın, Diyarbakır'ın muhteşem desteğini aldık.
Kur içinde doğmuşum, öyle diyorlar.
Açıkçası yapım açısından buraya gelirken biraz tedirgindik. Yani acaba Diyarbakırlı bizi gerçekten sever mi? Ee, bu filme destek olur mu diye biraz böyle şey halindeydik, tereddüt halindeydik ama gelince inanılmaz bir ilgiyle karşılandık. Hala Diyarbakır'a geldiğimizde çok sayıda dostumuz oldu burada. Ee, Bedri Bey çok seviliyor Diyarbakır'da ve bütün kapılar açıldı bizim için. Gerçekten yani hiçbir e, izin problemi veya çalışma problemi yaşamadık. E, güzel de bir film oldu.